Yeryüzünün kafirleri, o müşrikler, o Allah düşmanları her zaman diliminde Müslümanları saptırma noktasında rol oynadılar. Şu yerli kafirlere bir bakın, bir asırdır onlar Müslümanlar Allah ile bağları kopsun, kendileri gibi müşrik ve kafir olsun diye onlar milyar dolarlar harcadılar. Hatta onlar trilyon dolarlara varacak bir meblağ ile Müslümanları saptırma noktasında mallarını verdiler, canlarını sattılar, yeter ki insanlar onlar gibi kafir olsun. Evet, bu gerçekten de olmuştur. Bugün yeryüzünün müşrikleri, şu yerli kafirler, onlar bir asırdan fazladır Allah aşkına bizi Allah ile bağlarımızı koparmadılar mı? Onlar İslam'ın gerçeklerini gizlemediler mi? Onlar İslam'ı çelişkili göstermediler mi? Onlar Allah ve Resulünü hayatın içinde silip süpürüp ona alternatif yapay tanrılar meydana getirmediler mi? Allah aşkına söyleyin. Onlar İslam'a karşı savaşmadılar mı? Onlar İslam'a alternatif demokrasi, laiklik gibi insan uydurması ideolojik dinleri gündeme getirmediler mi? Onlar Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın onun peygamberliğine alternatif beşeri sahte liderler meydana getirmediler mi? Ve bunun sonucunda Allah'a giden yolda Müslüman toplumu kendileri gibi kafir ve müşrik yaptılar. Evet, onlar milyarlarca dolar harcadılar. Biz onlar gibi kafir olalım, biz onlar gibi müşrik olalım diye onlar ellerinden geleni yapmadılar mı? Allah aşkına bir bakın. Onlar yeryüzünde zulme sebep olmadılar mı? Onlar her alanda bizi işgal etmediler mi? Onlar alemlerin Rabbi olan Allah'ı, onun kullarını saptırma noktasında rol oynamadılar mı? Onlar sanat tanrılarıyla, moda tanrılarıyla, futbol tanrılarıyla, politik tanrılarıyla her alanda bizi işgal etmediler mi? Hele şunların sanatçılarına bir bakın. Onları dizilerde, onların tiyatro, sinema, T V, sinema her alanda boy gösterdiğini göreceksin. Onların sanat adı altında tecavüzü topluma dayattığını, hırsızlığı, sahtekarlığı, zinayı, fuhuşu, ahlaksızlığı, edepsizliği, ne kadar çirkeflik, ne kadar murdarlık, ne kadar namussuzluk varsa bunu sanat adı altında topluma dayatacak ve böyle bir toplum meydana getirecekler. Yine bu Allah düşmanları şu politik tanrıları bize dayatmak suretiyle her beş yılda bir şuna oy verelim, her bir politik tanrının boyundurluğunda giderken biz onlar gibi sahtekar olmadık mı? Onlar yalan söylediler, biz de yalan söyledik. Onlar aldattı, biz de aldattık. Yani gönderdikleri ya da getirdikleri o pratik olarak getirdikleri o politikacılar bizi saptırma noktasına rol oynamadı mı? Allah aşkına söyleyin, şu moda tanrılarına bir bakın. Onların modasında tamamıyla ahlaksızlık göreceksin, çıplaklık göreceksin, tamamıyla hayasızlık göreceksin. Her alanda Rahman olan Allah'a karşı bir düşmanlık göreceksin. Evet, onlar yaklaşık bir asırdır bir mücadeleye giriştiler. Onlar canlarını, mallarını Allah yolunda değil, küfrün ve şirkin yolunda harcadılar. İşte bugün maskenin düştüğü gündür. Bugün artık hak ile batılın birbirinden ayrıldığı gündür. Bugün alemlerin Rabbi olan Allah iyi ile kötüyü, kafir ile mümini birbirinden ayıracak. Çünkü savaş kapıdadır. Evet, bugün büyük bir savaş kapıdadır. Allah böyle murat etti. Evet, savaş bir diriliştir. Savaş bir uyanıştır. Savaş tekrardan ümmetlerin, toplumların fabrika ayarlarına dönmesi demektir. Ve o bir asırlık kafirlerin tüm projeleri, tüm sermayeleri, tüm uğraşları boşa gidecek ve iman eden toplumlar yavaş yavaş İslam'a geçecek. İnsanlar tekrardan Allah'a dönecek. Deistiyle, ateistiyle, kemalistiyle, demokratıyla ne kadar insan uydurması ideolojik dinlerin bağlıları varsa onlar İslam'ın safına geçecek. Onlar iman edecekler. Çünkü bu savaş insanların, alemlerin Rabbi olan Allah'ı görmesine sebep olacak. Bu savaş hakka hak demeyi, batıla batıl demeyi öğretecek. Bu savaş izzeti, şerefi, onuru getirecek. Bu savaş bu vatan topraklarında Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla yine bir ümmet, yine bir millet olmamız için bir sebep olacaktır. Alemlerin Rabbi olan Allah bunu irade etmiştir. Ufukta büyük bir savaş vardır. Hem de bu savaş bir devletle değil, İnanın binlerce, on binlerce, milyonlarca askerlerin oluşturduğu onlarca ülkeyle savaşmak demektir. O gün için hazırlanın, o gün için sebat edin. Çünkü siz Allah yolunda, şu vatan topraklarında insanları hem İslam'a davet edecek hem de yeryüzünün kafirlerine, o küfrün ele başlarına karşı bir mücadelenin içine gireceksiniz. Dolayısıyla bu savaş sonucunda bir asırlık yerli kafirlerin tüm planları, planları bozulacak ve bu savaş sonucunda İslam'ın kaybettikleri, bir asır önce kaybettikleri bu savaş esnasında ortaya çıkacak. Çünkü hadisleri okuduğumda ben Resulullah Aleyhisselatu Vesselam Mehdi ile ilgili söylediklerine baktığımda bu savaşın ortasında Mehdi çıkacak. Bu savaşın ortasında Mehdi çıktığında o gün işte İsa Aleyhisselam'ın nüzulu da gerçekleşecek. O gün Deccal da gelecek. Ondan sonra yeryüzünde İslam'ın egemen oluşunu göreceksin.
Kafirlerin ve müşriklerin yeryüzüne silinip süpürüldüğünü göreceksin. İşte o zaman adaletle tanışacak insanlar, işte o zaman insanlar her alanda huzura, güvene ulaşacak, dayanışma, yardımlaşma ve sevgi olacaktır. İşte İslam bunun için vardır ve alemlerin Rabbi olan Allah Kerim kitabında buyurduğu gibi Vallahu mutimmu nurihi velev karihel kafirun. Allah nurunu tamamlayacaktır. Kafirler bunu istemese